Uygur asıllı Kazak vatandaşı Bakşı Şaman Selenge, kendisine Tezgele tarafından söylenen fısıltıları yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi dört günü kanalımıza aktarmıştır. İngilizce, Azerbaycan ve Türkiye Türkçesi dillerinde seslendirilerek kısa film haline getirilmiş ve kanalımızın özel üyelerine açık olarak yayınlanmıştır. Eğer kanalımızın özel üyesi olmadığınız halde bu kısa filmi izleyebiliyorsanız kehanet gerçekleşmiş demektir.
Tezgele came while I was in Moscow. He said there would be two strong earthquakes. One of them will be in the seas. Even though the distance between them is quite large, people will always feel the same fear. Tezgele mən Moskvada olarkən gəldi. O, iki güclü zəlzələ olacağını bildirib. Onlardan biri dənizlərdə olacaq. Aralarındakı məsafə kifayət qədər böyük olsa da insanlar həmişə eyni qorxunu hiss edəcəklər.
Tezgele, ben Moskova'dayken geldi. İki güçlü deprem olacağını söyledi. Bunlardan birisi denizlerde olacak. Aralarındaki mesafe oldukça fazla olsa da insanlar hep aynı korkuyu hissedecek.